Bu çok acımasızca. O köprü daha yeni yapıldı. Ne istiyor olabilir ki?
Gürgen bu. İlla ki bir sebep bulur.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü, İstanbul'un üçüncü Boğaz Köprüsü. yirmi altı Ağustos iki bin on altı tarihinde açılmış. İstanbul Boğazı'nın Karadeniz tarafına bakan kısmında inşa edilmiş ve dünyanın en geniş köprüsüymüş.
Hmm. En iyisi önceden gidip ne yapmaya çalıştığını anlayalım.
Harekete geçme zamanı.
Hı hı.
Dikkatli olun çocuklar. Güzel haberlerle geleceğinize inanıyorum.
Merak etme Koca Çınar.
Görüşürüz Koca Çınar.
Görüşürüz çocuklar.
Gürgen ve Azmi birazdan burada olurlar. Planlarını öğrenmek için bir yere saklanmalıyız.
Peki bizim bir planımız var mı?
Her ihtimale karşı benim bir fikrim var ama önce onların planını anlarsak daha iyi olur.
Hı hı.
İşte bakın, Gürgen ve Azmi geliyor.
Saklanın saklanın.
Benim kafam karıştı patron. Güzelim köprüyü niye deniz seviyesine indiriyoruz ki? Baksana böyle de çok güzel.
Bak Azmi, şu gemileri görüyor musun?
Görüyorum patron, ne olmuş gemilere?
Nereden geçiyorlar?
Biri bu taraftan ama ikisi de köprünün altından.
Evet Azmi, aynen öyle. Ve bu gemiler yüzünden insanlar rahatça tarihi yerleri geziyorlar. Biz köprüyü yola çevirdiğimiz zaman o işi de halledeceğiz.
E, nasıl yani patron?
<laughs> Köprüler deniz üstünde olursa gemiler nasıl hareket etsin Azmi? Beni sinirlendirme.
Aa, haklısın patron. Gemilerin bizim için tehlike arz ettiğini hiç düşünmemiştim.
Sen ne zaman ne düşündün ki Azmi?
Tamam patron, kızma, sustum. Anladım şimdi planı.
Anladığına pek emin değilim. Neymiş planımız?
Köprünün ayaklarını eritip yok edeceğiz. Böylelikle köprü tam denizin üstünde olacak ve insanlar denizin üstünden yol sayesinde geçmiş olacak. Anlamış mıyım?
<laughs> Aferin Azmi. Düşünme konusunda olmasa da anlama konusunda gelişiyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim patron.
<laughs>
Duyduklarıma inanamıyorum. Böyle bir şey yapmayı nasıl düşünebilir?
Sakin ol Elif. Şimdi benim bir planım var. Zeynep benimle gel.
Aa, Mehmet bak.
Aa.
Oh.
Gürgen ve Azmi de buradaymış. <laughs>
Yine mi siz? Sizin ev ödeviniz falan olmuyor mu hiç? Ne işiniz var sizin burada?
Kaba olmana gerek yok Gürgen. Ödevlerimizi yaptık ve bu güzel köprüyü daha yakından görmek istedik.
Hı?
Esas siz niçin geldiniz?
Biz de köprüyü görmeye geldik. Ne olmuş yani? Manzarası çok güzel. Ne, ne oluyor?
Manzarası için geldiysen bu alet neyin nesi? Fotoğraf çekmek için mi yoksa?
Ne yaptığını sanıyorsun? O bir şaheser.
Patron.
Ne var Azmi?
<laughs> E, Çocuklar, icadı verin, biz de buradan gidelim.
Bence de arkadaşlar. Hadi Gürgen'e icadını verelim.
Hadi verin.
Koş Azmi, koş! Hayır!
Ay, ay.
Mahvedeceğim. Bittiniz! Hepiniz bittiniz!
Aslında eğlenceli patron.
Azmi!